Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bu hafta piyasalara yön verebilecek önemli gündem maddeleri oldukça sınırlı. Yurt dışına baktığımızda Amerika'da bilançolar ön planda kalmaya devam ediyor ki S and P beş yüz şirketlerinin yaklaşık olarak yüzde sekseni bilançosunu açıklamış durumda ve net kar tarafında piyasa beklentisine kıyasla daha iyi rakamlar gördük. Fakat yıllık bazda baktığımızda yüzde sekizin üzerinde karlılıkta bir daralma söz konusu. Dolayısıyla bu da aslında bize iki bin yirmi yılından bu yana en zayıf çeyreği geçirdiğimizi gösteriyor. Dolayısıyla genel olarak değerlendirme yapmak gerekirse evet, piyasa beklentisinin üzerinde rakamlar görüyoruz. Fakat bu rakamlar piyasalara momentum kazandıracak ölçekte değil. Yeni haftanın en önemli konu başlığını ise Amerika'da açıklanacak olan tüfe rakamı oluşturuyor. Perşembe günü açıklanacak enflasyon rakamı. Hatırlatmak gerekirse geçen yıl Haziran ayında Amerika'da enflasyon yüzde dokuzun üzerine çıkmıştı. Bir yıl geçtikten sonra bu yılın Haziran ayında yüzde üç seviyesine geriledi. Fakat son aylardaki geri çekilmede özellikle baz etkisinin çok önemli rol oynadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Baz etkisi artık ortadan kalkmış durumda. Bu nedenle de enflasyonda artık aynı ölçekte bir geri çekilme görmeyeceğiz ki piyasa beklentisi zaten bunu çok net bir şekilde yansıtıyor. Genel beklentiye baktığımızda yüzde üç seviyesinde bulunan, yıllık bazda yüzde üç seviyesinde bulunan enflasyonun e, hafif yukarı yönlü bir eğilim sergileyerek yüzde üç nokta iki seviyesine yükselme, yükseleceğine işaret ediyor. Geçen hafta açıklanan tarım dışı istihdam rakamlarında da zaten saatlik kazançlardaki artış enflasyonun bir süre dirençli kalabileceğine yönelik sinyaller vermişti. İçeride de geçen hafta enflasyon rakamları açıklandı ve Temmuz ayında enflasyonun aylık bazda yüzde dokuz nokta kırk dokuz oranında artış göstermesi dikkat çekti ki böylece yıllık enflasyona baktığımızda yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinden yüzde kırk yedi nokta sekiz seviyesine yükselen bir enflasyon karşımıza çıktı. Geçen sene Ekim ayında enflasyon yüzde seksen beş seviyesinin üzerine yükselmişti ve arkasından gelen sekiz ayda arka arkaya geri çekilmeler yaşanmış ve enflasyon yüzde kırk seviyesinin altına inmişti. Fakat Temmuz ayı ile birlikte bu görüntü değişti. Dolayısıyla sekiz ay sonra ilk defa yıllık bazda enflasyon rakamı yukarı yönlü hareket etmiş oldu. Genel beklenti de zaten yılın ikinci yarısında, Temmuz ayından da başlayarak yılın ikinci yarısında enflasyonun yukarı yönlü bir eğilim sergileyeceği yönünde ki bu kapsamda Merkez Bankası da son açıkladığı enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahminini yüzde elli sekiz olarak güncellemişti. Enflasyonu aslında Borsa İstanbul açısından yorumlamak gerekirse hisse senetleri enflasyondaki yükselişe karşı en iyi koruma sağlayan alternatif yatırım aracı olarak kalmaya devam ediyor. Geçmiş dönemlerde zaten enflasyonun yönünü yukarı çevirdiği dönemlerde yatırımcıların hisse senetlerine yöneldiğini görmüştük. Şu anda Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininin yüzde altmış seviyesine yakın seyrettiğini düşünürsek yılın geri kalanında da hisse senetlerine yönelimin kuvvetli kalması sürpriz olmayacaktır.
Teknik açıdan bakmak gerekirse BIST yüz endeksinde uzun vadeli trendlerin işaret ettiği nokta yedi bin beş yüz seviyesi. Dolayısıyla kısa vadede yedi bin beş yüz seviyesinin aşılıp aşılmayacağının önemli bir gösterge olacağını düşünüyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.